Evet arkadaşlar, yeni YouTube videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben İrem. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Makyaj videosu çekiyorum arkadaşlar. Şu an yüzümde sıfır makyaj, hiçbir şey yok. E, şimdi o zaman videoya geç. Arkadaşlar masama geçtim ama hiç böyle video çekmek hiç aklımın ucundan bile geçmedi. Dedim ki oturmuşken şuraya böyle bir odaya gelmişken dedim niye makyaj videosu çekmeyeyim. Şimdi makyajlarım önüme gelsin. Geldiler. Şimdi yapıyoruz. Kenara çekelim. Sırayla başlayalım ayol. Şimdi ee, kremle başlayacağız. Yüzümüzde sivilceler çıkmasın istemiyoruz. Ben ilk önce hiç bunu sürmezdim. Hatta bak hiç sürmezdim. Değil mi arkadaşlar? Ay, elime alacağım. Asla sürmek gibi bir şey yapmazdım. Ama kuzenim dedi ki sür yoksa yüzünde sivilceler çıkar dedi. Ve ben de ondan sonra hep sürmeye başladım. Arada unutabiliyorum. Arada hiç unutmuyorum. Bilmiyorum bak unuttuğum zaman da makyajım hoca diyorum. Ondan sonrasında zaten iş işten geçtiği için of boş ver deyip atıp geçiyorum. Niye bilmiyorum. Şu an var ya of yüzüm çok güzel oldu. Şimdi ee, B B krem süreceğim. Buna fırçamı kullanacağım. Bu fırçaları temizleyin. Yüzünüz pütür pütür oluyor sonra. Yüzünüz yemin ederim pütür pütür olur. Benden söylemesin. Çok da sürmeyeceğim. Çok da sürmeyeceğim. Şüpheli. Bak ben bunu yıkamamıştım. Tam tamına bir aydır yıkamıyordum. Çünkü üşeniyordum. Tamam mı? Ben üşengeçlik olduğu için pek yıkamazdım. O yüzden dedim ki işim düşmüşken hiçbir işim de yok yani. Her yere yağılsın istiyorum. İşim de yokken dedim ki hatta bak üç gündür YouTube'a video atmıyorum. Herkes abonelikten çıkmaya başlamış. Kimse abonelikten çıkmasın, geri abone olsun yani. O abonelikten çıkan arkadaşlarım. Yüze yakınlaşıyoruz. Yüze yakınlaştığımızda seviniyorum. üç gün video atmayınca geri düşüyoruz. Arkadaşlar tamam, video çekmeye zaman olmuyor. Hafta sonları video attığımı dans videosunda söylemiştim. Dans videosunda söylemiştim ve hala anlamak istemeyenler var. Hiç zamanım yok. Bakın sıfır zaman.
Ödev oluyor. Bakın sınavlar yaklaşıyor. Sınavlar yaklaştığında abonelikten çıkacak mısınız? Bakın ben sadece sınava çalışacağım ondan sonra. Bakın hiç bak. Ara iki gün boyunca video gelmeyecek o zaman. Niye ara tatil gelecek? Resmi tatil gelecek. O da resmi tatil olduğu için. Resmi tatil olmasa hiç video atamazdım. Resmi tatiller bir haftalık bak her gün gezmediğimiz sürece her gün video atmaya deneyeceğim. Yemin ederim bakın. Ben video atmazsam anlayın ya sınava çalışıyorum ya da çekime gidiyorum. Çekim derken başka bir şey çekimine, işte orada sürpriz olsun, onu da sonra söyleyeceğim. Yeni bir bir şey yayınlayacağım bu kanala. Ve bütün arkadaşlarım da arkadaşlarım da var. Elbette onları davet etmedim. Ee, ondan sonra baktım. Ee, sonra geziyorum dışarıda falan filan. Tamam okey, geziyoruz dışarıda. Canlarımla falan filan.
Ben çıkıyorum.
Evet neyse boş verin. Sonrasında da işte öyle böyle. Ee, tamam. <laughs> Bitti. Geldik. Canı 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 canı. Oldum fondötene. Temizlemeye bile başladım. Şaka gibi. Neyse. Sonra arkadaşlar bakın ben size eski anımı anlatayım. Arkadaşlar ben çok eskiden, çok bak. Yemin ederim çok eskiden bu. Ay boğanın altına sürüyorum. Orayı da sürüyorum. Çok eskiden bir tane TikTok kanalı açmışım. Oraya saçma sapan şeyler atıyorum. Bakın ben bilmiyorum. İflah yiyip kapanmış o hesabım, gördüm. Ama videolarım görünüyor. O sarı olmasına rağmen videolarım görünüyor. İyi ki de kapanmış o hesaplardan ben kapattım, sonra geri girdim ve kapattım, videolarını sildim. Videolarını silip kapattım hatta ki bir şey olmasın diye. Videoları görmeyin diye. Sonrasında da o, arkadaşlar ben eskiden var ya, eskiden beni YouTube'da görmüşler. Durun onu da anlatayım. beş altı sınıflardan, tamam mı? üç bin bir tane kanalım vardı, üç bin, tamam mı? Okulun, okuldayım ve kantindeyim. Bakın kantinde kantinde. Sonra ne oldu dersiniz? Yanıma bir kız geldi. Dedi ki sen şu melodika çalan kız değil misin? Evet arkadaşlar ben şeyde melodika çalmıştım. Bilen biliyor. Bir tane YouTube hesabımda melodika çaldım ve çok kötü çalmışım. O kız da geliyor yanıma bak. Şu an var ya koca okulun içinde öyle bir şey olmazsa, bak bu videoyu atınca öyle bir şey olmazsa. Yemin ederim okula diyeceğim ki Prenses İremsu kanalıma gidin, abone olun, hatta videolarımı izleyin ve sonra gelin yanıma fotoğraf fotoğraf çekinelim bilmem ne, gelin size de ünlü edeyim falan falan diyeceğim ya. Müdüre, müdürden izin alıp yemin ederim derim. Bu arada bende öyle bir delilik var.
Ya geliyor kız ya mesela M C K'yi niye böyle çalıyorsun bilmem ne. Sen M C K'yi çok kötü çalıyorsun diyor. Ben farkındayım ama kıza dedim sana ne? Dilediğim gibi çalarım. Bu seni ilgilendirmez. Dedim ve kız gitti yanımdan sonra. Ben çünkü haklıydım. Kız sonra gitti yanımdan. Sen bak çok komik bir anı değil mi? Ama bu anı yani beni tanımaları çok mutlu ediyor. Ama kötü davranmayın abi. Gelin yanıma fotoğraf çekelim. Fotoğraf çekmeyeceksiniz de gelin TikTok çekelim ya da sohbet edelim. Arkadaş olalım. Benim yaşıtım, yaşıtımdasınız ve arkadaş olmadık bak. Eğer okulda beni görürseniz çekinmeyin, gelin yanıma, tamam mı? Sohbet ederim bakın. Yemin ederim ben öyle birisiyim. Herkese bağırır çağırırım sınıfta. Herkes de bunu görür. Ben çok kavga ediyorum ya. Herkes şu an korkabilir. Korkmayın arkadaşlar. Utanmayın da. Gelin yanıma. Yanıma gelin. Sohbet muhabbet yapalım. Dedikodular medikodular varsa anlatın yapalım. Yani sadece yani dedikodu falan filan yapalım sizlerle. Ben bunu yapmak o kadar isterim ki sizle. Benimle arkadaş olun, ne bileyim. Gelin yanıma deyin ki. Ama abla demeyin bana lütfen. Bana abla demeyin. Deyin ki İrem adımla yani. Adımla seslenin. İrem ben seni YouTube'dan tanıyorum. Bilmem ne bilmem ne bir şeyler söyleyin. Dedikodu yapalım dedikodu yapalım. Ama siz geliyorsunuz e, videomu eleştiriyorsunuz. Kötü bir video attım ciddi eleştirecek misiniz? Tamam ben bu videoyu da atacağım. Eğer bu videonda sen çok kötüsün, çok çirkinsin falan, yorumlarım kapalı oluyor benim. Çünkü yorumları işte kapatacağım zaten, kapalı olmazsa da kapatacağım videoyu silip. Sonrasında da işte yorumları niye kapatıyorum? Linç gelmesin diye kapatıyorum. Ya da yorumlar kendi kapanıyor zaten on sekiz yaş altı olduğum için. Kendi kapanıyor yorumlar bakın. Yemin ederim gidin bakın, bütün kanalımdaki yorumlar kapalı. Sadece bir tanesi açıklayabiliyorum. O da eski, çok eski bir video. Yüzümü göstermediğim şeyler açık. Yüzümü gösterdiğim her şey kapalı yani.
O I I A I O.
Yani gerisi hep boş işler arkadaşlar bakın. Linçlemek yerine gelin oturup sohbet edelim. Değil mi? Çok güzel olmaz mı oturup sohbet etsek? Siz bana kendinizi anlatsanız, ben size kendimi anlatsam güzel olmaz mı? Tamam beni tanıyorsunuz ama bak mesela burcumu, yaşımı bilmeyenler de var abicim bak. Oturalım sizlerle dedikodular medikodular yapalım ya. Ben o kadar çok isterim ki size konuşmak. Sizle konuşmayı ben çok ama çok isterim bir de. Tamam yanıma geliyorsunuz diyeceksiniz ki ben seni tanıyorum ve seni çok seviyorum. Sevmiyorsanız ve ben seni tanıdım ve gördüm. Ama seni çok seviyorum falan bir şeyler deyin ama. Beni çok mutlu edersiniz.
Beni çok mutlu edersiniz. Hem arkadaş olma şansımız olabilir, artabilir bakın. Tamam mı? Bakın ben size asla kötü davranmam. Ama lütfen beni artık linçlemeyin. Çok rahatsız olmaya başladım bu konuyla ilgili. Lütfen bakın ben sizi çok seviyorum. Hepinizi çok seviyorum. Teker teker de hepinizi öpüyorum. Tamam mı? Ben sizi o kadar çok seviyorum ki bunu size anlatma gereği dahi duymuyorum.
O I I A I O
Yani o ama anlatılmaz bu. Anlatılmaz. Anlatılmayan şeyimi nasıl anlatayım ki yani? Bu sevgi anlatılmaz. Bu sevgiyi ben size anlatamam. Ama sadece şöyle bir şey söyleyebilirim. Dünyalar kadar çok seviyorum. Bu arada bu videomu da çalmazsanız sevinirim. Ya da çalın ya. Çalın çalın. Boş verin. Çalsınlar arkadaşlar. Dizi editi falan da istemiyorum. Yorumlarda görmeyeyim. Yorumlarda pardon şeylerde falan. Görmeyeyim. Şurada küçük bir siyahlık kondurak. Hı. Oğlum. Göremiyorum. Şurayı da hafiften kondurayım bir dakika. Ay çok tatlış oldu. Evet. Geri aldık mı? Ay bir şey sürmeyi unuttum yüzüme. Ben bunu nasıl unuturum? Ben manyak mıyım?
O I I A I O.
Ne diyeceksiniz bu pudra? Çok tatlış olmadık mı? Bir de makyajı güzel yapmışımdır. Zaten benim sevinç. Neyse ay on bir dakikalık video oldu. <laughs> Glossum yok ya. Glossum olsa yüz sürecektim ama yok. Hı, tamam çok tatlış olduk. Bence. Sizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. YouTube kanalıma abone olup ve videoyu beğenmeyi, buradan videoyu beğenip buradan abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.